Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün yirmi bin liralık bir yükleme yaptık. Dedemizin yanına geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Başta şöyle bir beş bin liralık bir alımla hızlısından girişimizi yapalım bakalım. Hadi aslan dedem. Boş geçmeden şöyle serisinden katlayıp çıkalım be. Tamam, maviler de geldi. Bir çarpan at şuraya. Buraya çarpan lazım. Dede at artık. Alo. Dede. Mavi yok. Oraya da atsaydın ya bir çarpan. İki çarpan çok kötü şu an. Sıçtık. Of of. Bok gibi başladık abi. Altı taç. İkidir arka arkaya altı taç geçiyor. Evet. İki çarpanla tamamladık. Şaka gibi ya. Geç amına koyayım, geç. Allah razı olsun, oyun bitti amına koyayım ya. Çok kötü. En azından bin lira aldık. Gider ayak. İki skater, iki skater gösteriyor. Şöyle bir şey yapacağım. altı binlik bir alım yapacağım. Oyunda da skaterları göstermeye devam ederse bir farma dönebilirim. Ama lütfen bu kadar kötü atmaya devam etme. Çok güzel. Çok güzel. on iki çarpan çok iyi geldi. Devamı var mı? Tamam. Güzel. on iki çarpanı tuttuk. Hadi aslanım. Skaterları da gösteriyor hala. iki iki maşallah. Bir çarpan ama şuraya. Buraya bir çarpan. Aslanım benim, kum saati tekte. O da patlasa. O da patlasa efsane olur. on altı çarpan on bir spin. Şu an bizim diğer oyundaki zararı bile çıkarmamız lazım. Şu çarpanla. Şu spinle. Yüzük altıda. Şöyle güzelinden bir sembol patlatsak. Boş geçmeyelim. Mavi, sarı, yeşil. Çok güzel. Sarı da geldi. Çarpan alayım. Çarpan alayım dede. Dede üç yüz seksen yedi. Çok güzelsin. Çok uç. Yüzük tekle. Yüzük tekle. Ah, güzel, güzel, güzel. Ne kadar ödedi? on bir bin sekiz yüz lira. Tertemiz. Tertemiz. yirmi iki çarpan var. Hadi oğlum. Bir combo daha. Ananı sikeyim. on bir çarpan kaçtı. Sarı. Sarı ile devam et. Ya yapma. Combo lazım. Bir combo daha lan. Bir combo daha. Hadi oğlum. Hadi.
Son spinler yapma. Yapma. Kötü geçme bu kadar. Tamam, çarpan alayım yeter. Okeyim ben. Çarpan okeyim. At dede. Dede at lütfen. Lütfen işte ya. Tam buraya at. Buraya at. Ananı çok güzel. Mor, mor, mavi. Çok güzelsin. Mavi de gelir mi? Mavi de geldi. Lan bir artı beş lan. Bir artı beş şu oyun uzasın lan. Ah güzel. Güzel. Ne kadar ödedi? on iki bin üç yüz lira daha ödeme yaptı. Nice. Bu kadar. Bu kadar abi. Tertemiz. <sighs> Devam etsek mi ya? Ediyorum. Etinden korkanın kemiği. Hadi. altı binlik bir alım daha yaptım. Tamam. Çarpanı yolla buraya direkt. Hadi. At çarpanı dede. Yorma beni. Sarı tekte çarpan. beş çarpan çok güzel. Çok güzel. Aslanım benim. Tertemiz. Koyduk cebimize beş çarpanı. Devam. Direkt çarpan adamsın. Adamsın. yedi çarpan. on iki spin. Şu an güzel gidiyoruz. Lütfen bozma. Lütfen. Kupa tekteydi. Mavi tekte. Boş geçme. Yapma. Yapma. Şunu yapma işte. Uf, kaç lan? dokuz, on bir. on bir çarpan geldi. Şimdi bundan sonra combo vermen lazım. Daha yeni iki gibi bir combo ver. Okeyim ya. Ya şöyle üç yüz takla kazancı falan. Hadi lan. Yapabilirsin lan. Hadi dede. on sekiz çarpana yazık etme. Yapma. Yapma. O ondan sikeyim. Yapma şunu işte. Line ol. Tamam. Yeşil gelir mi? Gelmedi. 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 iki bin beş yüz lira daha ödedi. dört bin. Son spin. Sıçtık herhalde. Kırmızılar geldi. Devamı yok ama. Kum saati. Kum saati. altıda. Buranın hakkı bu değil ya. Abi iyi başlamıştık be. Salacağım ya. Daha fazla ileri gitmeyeceğim. yirmi K ile başlamıştık. bin beş yüz lira bir eksimiz var. İki katından. Yine de iyi. on sekiz bin beş yüz liralık bir kar yaptık. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.